İşte ecza dolabının en nadide parçası. Bunu komşumun oğlu Almanya'dan getirdi. Fabrikanın satış mağazasından almış. Bunu her öğünde yutacaksın. Evet, şunu da sabahları aç karnına bütün aile şurup gibi sulandırıp içeceksiniz. Ama sakın köpeğe vermeyin. Kör ediyormuş hayvanları.
Sıdıka, kız duydun mu bak. Bizim lord köpeğe bunu vermeyeceğiz ha.
Duydum anne. Çocukların ve köpeklerin ulaşamayacağı bir yerde saklarım. Yalnız sizin bu ilaç transferiniz hiç hoş değil. Günün birinde Tabipler Birliği'ne şikayet edeceğim sizi.
Safiye, sen en iyisi bunun dilinin uzanamayacağı bir yere sakla o ilaçları. Ben bunu havanda dövüp de kendimi ihmal etmiyorum. Grip için almıştım ama hepsini içemedim. Ziyan olmasın diye annene getirdim.
Ziyan olmasın diye hap yutulur mu Gonca Gül teyze ya? Aa, günün birinde yanlışlıkla ekstezi mekstezi yutacaksınız. Ondan sonraki kanınızda kokainle beraber ana haber bültenine çıkaracaklar böyle.
Ay ay, bu kıza da laf yetiştirilmiyor. Bir laf söyle bin laf işit. Muhalif ev kızı sen de. Hem senin işin gücün yok mu bakayım ha?
Sahi Gonca Gül teyze iş dedin de Arzum ne yapıyor? Klinikte falan mı? Hani bugün telefonda konuşurken havale geçirir gibi bir hali vardı da.
Aa, doğru söylüyor. Ay telefonda seninkisi abuk subuk konuşunca şey zannettik, hani ara sıra geliyor ya seninkine, ondan zannettik.
Yok canım, nakliye işine girdi. Bizim tanıdık Işılay Hanım var. Üveyik nakliyatın sahibi. Bir bayan elemana ihtiyacımız var. Gelsin telefonlara baksın diye ısrar edince ben de modern görüşlü bir anne olarak neden olmasın kızım dedim.
Bak gördün mü anne? Arzum bile işe girmiş çalışıyor. Bense işsizler ordusunun sadık bir neferiyim hala.
Almışlar işte, ne yapalım yani? Allah Allah. Halbuki bu TSE'nin işe alacak elemanlara bir standart getirmesi lazım değil mi? Yani he.
O da ne demek arzum bile ayol? Çalışmayan kız mı kalmış şu devirde?
Ay Sıdıka çabuk, çabuk mutfağa git. Ay ıhlamura da çayı bir şey yap anacığım. Göğsüm boğuluyor. Sıkışıyorum. Ah, ay, ay, ay sıkıntı bastı. Ay sıkıntı bastı. Ah, ah, ah. Ay.
Benim kız yılda 2 sefer ikramiye alacakmış. Söylemiş miydim ben ha? Sonra servisleri var. Eve kadar bırakıyor. Yani ne bileyim ben yani, birini bulup evlenirse ondan sonra tam 18 ay doğum izni. <laughs>
Anne ya ben de bir işe gireyim mi ha? Ne dersin? Şu gayri safi milli hasta denen pastada ben de yer almak istiyorum. Şöyle üzerinde Sıdıka Saka yazan küçücük bir dilim.
Kız başlama yine, Allah Allah. İşmiş diye babam bunu duyduğu zaman senin kafanı o pastanın içine gömer, pasta savaşları başlar. Bilmiyor musun Sıdıka?
Aşk olsun Gonca Gül. Sen de eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürdün yani durduk yere. Zaten yılda 3 kez ekonomik özgürlük, kadın hakları, birey mirey diye başımıza ekşiyor. Hay tam bunu böyle durdurduk, sakinleştirdik derken aklını çeldin sen de yani ha?
Ama haklı bir yerde Safiye. Eskiden de o çalıştırmamalar.
Ay Gonca Gül, sen ocakta yemeğin memeğin yok mu anacığım ha? Hadi bir koşu gidip bakıver ha? Hadi koş anacığım. Ay yanıyor yemek canım. Ay, ay yandı yemekler ha. Hadi Gonca Gül.
<laughs> Ay o da eskiden de ayol. Artık yemek falan pişirmiyorum. Bizim kıza şirketten şöyle bir fiş mi ne vermişler. Lokantalarda geçiyormuş. Artık fişi veriyoruz, dışarıda yemek yiyoruz. <laughs>